yüz yıllık altyapı sorunlarına kalıcı çözümler üretmek için ilçemizde başlattığımız projelerimiz devam ediyor.
Sınırda bir yıldız ilçe yaratma gayretimizle Ur- Urfa'dan getirdiğimiz içme suyun inşaatını burada devam ettiriyoruz. Burada e, depolama alanı olarak dört bin tonluk deponun inşaatına başlamış bulunuyoruz. Akçakale inşallah yakın bir tarihte hem deponun inşaatı bitecek hem şehir merkezindeki döşediğimiz yüz yetmiş kilometrelik boru döşeme işlemimiz devam ediyor. Yakın bir tarihte inşallah sonbahara kadar hem bu inşaatı hem boru döşeme işini bitireceğiz. Ondan sonra suyun taşınma hattı çalışmaları devam ediyor. Akçakale'de hedefimiz insanlarımızın batıdaki ilçeler gibi temiz suya, temiz caddeye, temiz sokağa ve temiz bir şehre kavuşmalarıdır. Bu gayretle çalışıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.